Evet. Selamun aleyküm. Bugün 13 Eylül 2025. Fındık ekmek için aldığımız arazimizde ocak yerlerini belirliyoruz.
Su açtırdık.
Kızlarım yanımda. Beren. Beren Hanım, ne diyorsun bakayım? Fındık büyüyecek mi burada?
Büyüyecek fındık. 5 yıla şu kadar olur.
Ne kadar, göster eline.
Şu kadar.
5 yıla bu kadar. Sen ne diyorsun Mihrimah?
Bence 4 yıla bu kadar olur.
Ay maşallah. Evet, arazimize önce su kuyularımızı vurduk.
Böyle ilaç veriyor.
Belli bir miktar su çıktı. Şimdi işte ip çekerek böyle fındık ocaklarının yerlerini belirliyoruz. İnşallah hayırlısıyla fındığımızı ekeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sıfırdan bahçe kuruyoruz. Diğer bahçeye büyük emek sarf ettik. Yaklaşık 7 yıl boyunca
Onlar biz yaptık bunu.
orman olan bir bahçeyi aldık, adam ettik. Kısmet nasip o kadarmış.
Valla sattık.
Sonradan da sattık. Şimdi kendimize bu yeri aldık.
Hazır var diye sattık.
Evimize yakın biraz daha. Yakın olduğu için tercih ettik zaten.
Sen ne diyorsun?
Bu şekilde. Ben çok fazla bir şey demiyorum. Zaman akıp geçiyor. Biz ekiyoruz. Bakalım kimlere nasip olacak. Toplamak, yemek bize nasip olacak mı, olmayacak mı? Allah bilir. Her şeyin hayırlısı olsun.
İnşallah.